İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür diyor İstiklal şairi Akif. İman insanı Allah'a yakın eder. Allah'ın huzuruna çıkarır. İman olmayınca insan uzaklaşır. Zaten imanı olmayıp sadece ameli olanlara münafık diyoruz biliyorsunuz. Öyle değil mi? İnanmıyor ama umreye gidiyor. İnanmıyor, kurban kesiyor. İnanmıyor, hacca gidiyor. Buna ne diyoruz? Münafık. İman bakımından insanlar mümin, kafir, münafık, müşrik diye dörde ayrılıyor. Onları kategorize ediyoruz. İman, kalple inanan, diliyle bunu ifade edene mümin diyoruz. İman sahibi. Kafir kim? Kalbiyle inanmıyor, diliyle de inanmadığını söylüyor. Müşrik kim? Allah'a inanıyor ama Allah'a ortak koşuyor. Putlara tapıyor, işte belli başlı varlıklara tapıyor, hayvan olabilir, gök cisimleri olabilir vesaire. Bir de münafık var. O kim? Kalben inanmıyor ama fiilleriyle yaptığı bir şeyler yapıyor. İşte arada sırada camiye gidiyor, geliyor. Kurban bayramında kurban kesiyor, Ramazan'da oruç tutuyor falan derken ama yüreğiyle inanmıyor. İşte bu münafık. Allah imanlarımızı makbul eylesin. Muhterem müminler, imanın ne olduğunu dönem dönem konuşuyoruz. Dolayısıyla oraya girmeden salih amel meselesi. İman dedik yüreğin işidir, salih amel uzuvların işidir. İnsanoğlu namazını uzuvlarıyla kılar. Orucunu uzuvlarıyla tutar. Zikrini, istiğfarını, tevbesini uzuvlarıyla yapar. Dolayısıyla bu ikisi bütünleşirse, yani iman ve salih amel bütünleşirse, o zaman